Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Bugün oyunumuza önümüzdeki günlerde gelecek olan çok deli görünen, bakın yani bu oyunda Ferrari işbirliği yapılmadı değil mi Levni, yanılmıyorsam?
Yok abi, yapılmadı.
Ferrari yapılmadı ama Ferrari'ye aşırı benziyor böyle. İlk defa duyacağımız bir marka dostlar. Hatta bu marka bilmiyorum, galiba yarış arabası markası dostlar. Çünkü daha önce hiç duymadım. Yani harbiden dostlar, markayı daha önce duyanınız var mı merak ediyorum bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi bak, öncelikle şuradan başlıyoruz dostlar. Şu an ekranda görmüş olduğumuz şey olacak abi. Bu neydi Levni? Giriş şeysi mi? Giriş animasyonu mu?
Bu şey abi. Yok yok.
Giriş mesajı.
Uçan yanında çıkıyor ya abi.
Tam onu biliyorum.
Yok yok, girişmesi.
Onu biliyorum ama bu niye böyle çıkıyor burada mesaj?
Evet.
Böyle bir şey var mıydı yani daha önce?
Arka plana koyulmuyordu değil mi? Hani giriş mesajı diyorum da arka plana koyulmuyordu galiba bu.
Abi ben bunun şey olduğunu düşünüyorum. Arka plana koyulmasıyla ilgili bu varsa direkt bu çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü bu oyunda bir tane bir şey ya yani. O yüzden öyle olacak diye düşünüyorum. Hatta buna bu kadar özenli bir skin getirmelerinin sebebi şu da olabilir. Senle geçen bakmıştık ya, beta'da artık buna da binebiliyorsun.
Evet.
Yani o da olabilir sebebi, bilmiyorum artık. Yan koltuğa oturunca yani direkt deseni geliyor olabilir.
Baksana,
Şimdi arabaya geçelim. Evet arkadaşlar, arabanın markası Tuatara. Abi Tuatara ilk defa duyuyorum bak, 29 yaşındayım arkadaşlar. İlk defa Tuatara diye bir marka duyuyorum. Çok deli görünen arabalar ama ve lakin neden ilk defa duyuyorum ben bu markayı, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tuatara. Yani Google'dan bir araştırasım geliyor aslında bunu da.
çok iyi duruyor bu arada.
Dur bakayım. Bu arada arkadaşlar sadece Tuatara değil, şöyle yazılıyormuş bak. SSC Tuatara. SSC Tuatara bu arada Wikipedia'da falan çıkıyor direkt. 532 kilometre hıza ulaşan bir araba arkadaşlar bu.
Oo.
532 kilometre hıza ulaşmak ne alaka? Amerikan arabası galiba, baksana North America falan çıkıyor abi.
Oo. Girişi mirişe bak abi.
Arkadaşlar bu sitenin girişine bakın. Bu arada bu bir söylenti değil, bu %100 arkadaşlar. Yani kesin olarak oyuna gelecek. Çok deli görünüyor abi araba.
Oy. Şey çok bence şey arabası abi bu. Hani dünyada sadece 10 tane 20 tane üretiliyor ya.
O tarz özel arabalardan mı diyorsun sen?
Bence o tarz arabalardan.
Ben bilmiyorum arkadaşlar, özel midir değil midir ama şunu söyleyebilirim ki bakın benden büyüklerim veya yaşlılarım da yazsın. Bu markayı daha önce duyan var mı bak, bunu çok merak ediyorum. Tam olarak şu anda dostlar küçük yaşlı kardeşlerimiz de yazabilir. Bu arada videoda dostlar birer like atmayı unutmayın. Hazır yorumlar bölümüne inmişken dostlar, bu markayı daha önce duydunuz mu lütfen bunu yazın. Ben duymadım abi bak. Ya Tuatara bu ya Çin markası olması lazımdı ya da Levni'nin dediği gibi dünyada 10 tane falan olması lazımdı. Bu kadar bilmiyorum.
Evet abi, 100 tane varmış. Fiyatı da ne kadarmış biliyor musun?
100 tane mi varmış? Heh.
1.9 milyon dolar civarıymış.
1.9 milyon dolar mı? Yani 60 milyon Türk lirası 65-70 milyon Türk lirası falan yapar.
Evet.
Karşınızda arkadaşlar işte Tuatara. Yani çok enteresan. 0-100'ü 2,5 saniyeymiş. Wikipedia'da falan konusu var abi arabanın. Yani çok garip.
Çok fena duruyor bu arada abi araba.
Of bu ne oğlum lan? Bu ne abi? Bu çok deli duruyor bu arada, onu söyleyeyim de ben.
Bunun şaheseri nasıl olur acaba abi?
Bak.
Bak bir anda onu merak etmeye başladım.
O şaheseri geç. Şöyle bir şey bana versinler, ben şaheser istemem. Bu çok güzel görünüyor çünkü. Ya biraz Bu arada yok, kesin gelecek oğlum, muhtemelen değil.
Muhtemelen bu gelecek bu arada.
Bu ki he, tam bu rengi mi?
Hayır, o rengini diyorum abi. Evet.
Bir paraya alınan iki kişilik <laughs> arabada evet bu olacak muhtemelen.
Evet.
Tasarımını ben Ferrari tasarımına çok benzetiyorum. Ya Ferrari'nin kullanmış olduğu tasarımlara çok benziyor. Harbiden varmış arkadaşlar böyle bir marka. Markanın tam adı dostlar SSG Tuatara. Hangi ülkeninmiş bakayım? Amerikalı, evet Amerikalılarınmış dostlar. Wow. Yani enteresan. SSG Tuatara dostlar. Bunu yazın abi, merak ettim. Videoya devam edelim. Vay anasını ya, daha neler öğreneceğiz. Yani bana deseler ki senin bilmediğin araba markası var. Ben inanmazdım yani açıkçası. Bilmediğin böyle çok kaliteli bir araba markası.
Yani abi.
Çok kaliteli bir araç çünkü bu yani. Speed Focused yazıyor tanıtım kapağında.
Oy.
Yani diyor ki bizim odağımız hız. Anladın mı? Speed Focused.
Evet, arabanın tipinden belli zaten de araba şey karmanın çok benzemiyor mu abi?
Bak zaten bu Levni kesin geleceğini buradan anlayabilirsin bu arada.
Ferrari'de en son oyuna gelen. Evet.
Neye dedin?
Ya araba şey karmasına çok benziyor. Oyunda bir tane daha araba vardı ya. İsmini unuttum. İki tane arabaya çok benziyor araba. Şimdi ondan önce gelen abi senin Şaheser'in istediğin vardı ya.
Aston Martin'e benzemiyor. Koenigsegg.
Evet, Koenigsegg.
Koenigsegg'e evet biraz benziyor tasarımı açıkçası.
Ferrari Koenigsegg böyle karması gibi.
Bence de öyle bu arada. Arkadaşlar ekranda yeni gelecek ses paketlerini görüyoruz. Çok alakasız, bunu geçiyorum. Geçmeme gerek kalmadı. PDP setlerimiz var abi. Gelecek olan kesin gelecekmiş bunlar. Yani beğenilmiş, onaylanmış ve gelecekmiş abi. Oyuna eklenecekmiş yani bakın kız karakter, erkek karakter.
Oo,
Neye o dedin o?
şaheser gibi durmuyor muydu abi?
Bak bu da güzelmiş.
Gelse oyun.
Bu da güzelmiş. Saçlar uzun. Muhtemelen ledli olur. Bak bu da güzelmiş. Çok güzel PDP setleri geliyor arkadaşlar.
İyiymiş abi o sefer.
5 Ultimate set. Nasıl yani 5 ya? Oha, 5 tane set birden mi geliyor?
Oo,
Arkadaşlar 5 tane Ultimate setin bir kasada olacağını iddia eden bir görüntü bu. Şey gibi Levni. Şimdi mesela 5 tane destansı oluyor. Yanında efsane bir silah falan özel sandık ya.
evet.
Galiba oyun şey mi dedi artık? Bizim çok Ultimate setimiz var. Böyle de bir kasa tasarlayabiliriz.
Olabilir zaten. Allah'tan çoğu sende var yoksa abi.
Ama şey bir onlusu 2000 UC.
Oh.
<laughs> Ya bilmiyorum, Ultimate set kim için çok değerli ki?
Yapar abi PUBG. Allah'tan sende var.
Benim için çok değerli değil bu arada Ultimate set yani. Açıkçası yani Ultimate setin arkadaşlar destansıdan gözümde farkı yok. İnanın ki yok yani.
Kolay alınıyor abi. O kadar zorluk bir şey değil.
Kolay alınmasını geçtim. Çok ekstra Ultimate set geldi mi bundan vazgeçemem dediğim yok abi.
Yok.
Mesela X Suite'ler arasında var abi çok güzel olan. Destanslar arasında çok güzel setler var. Vazgeçemeyeceğimiz. Ama Ultimate'ler arasında böyle bir şey daha yaşanmadı. Hani ulan bu Ultimate set hiçbir şey değişmem. Aa var lan Levni.
Ne var abi?
Şey renkli mumya var abi. O da o kadar tutmadı sanki ama değil mi?
Aa doğru. Normal mumya daha güzel ama abi bakınca şimdi.
Normal mumya daha güzel evet. Hatta bu arada şu parçalı mumya benim gözüme daha güzel geliyor. Bu arada bu çantası olmayan... Oha bu ne lan? Çok manyak görünüyor bu arada. Bu arada çantası olmayan Ultimate set vardı ya, çanta gözükmüyor oyun içinde.
Evet.
O geri dönüyor. Bu çok güzelmiş. Bu çok manyakmış.
Fena duruyor abi bu.
Arkadaşlar Çin PUBG'den örnek gösteriyor ama aynısı gelecek ki öyle gösteriyor yani. O konuda sıkıntı yok abi.
Hem bazı şeyler zaten aynı geliyor abi.
Aynen. Abi bu bizim geçen baktığımız buggy olacak dostlar ve o da kesin gelecek. Hani böyle Geçen çok garip bir tip buggy'e baktık ya, o da olacak yani, merak etmeyin.
Mini Ferrari gibi olan.
He şey gibi çilek oturma odası yapan bir marka var ya.
Evet abi, evet.
Arkadaşlar hepimizin çocukluğunda hayal edip ulaşamadığı o oda var ya, o odanın içindeki o yatak var ya, arabalı yatak. O arabalı yatağın buggy'si işte. Öyle geliyor, <laughs> haberiniz olsun. Bu arada video izleyenlerden kesin arabalı yatağı olmuş olanlar vardır.
<chuckles>
Varsa nasıl bir duygu anlatsanıza biraz yani.
<chuckles>
<laughs> Her erkeğin hayali ilk onunla başlar abi. Arabalı yatak.
Bir de Şimşek McQueen'e benziyordu ya abi.
Ama bakın bu çok önemli bir şey arkadaşlar.
Aa,
Bak bu çok kritik bir konu. Bu arkadaşlar benim hayran olduğum bir şey Counter'da. Kill sayacı arkadaşlar. Oyunumuza kill sayacı eklenecek. Bakın bu kill sayacı nedir? Bu kill sayacını taktığımız silah desenlerinde dostlar, oyun onu taktığınız andan itibaren o silahla aldığınız kill'i not edecek dostlar. Yani diyelim ki bu el 10 kill aldınız, diğer el 20 kill aldınız, bir ay içerisinde 500 kill aldınız. Bunların hepsi tarihe not düşecek arkadaşlar oradaki şeyde ve sen çıkartıp diyebileceksin ki ulan ben bu skin'i o kadar çok seviyorum ki bak ben bu skin'le bak kill sayacıma bak 7200 kill almışım diyeceksin mesela. Bence çok özel bir şey bu, kesin gelsin oyuna.
güzel detay abi bence ya.
Bence de güzel detay. Bir tane yeni dostlar, bunun deseni geliyor. Bu önemsiz zaten. Event itemleri diyor dostlar. Gelecek olan event itemleri. Bunlar da zaten biliyorsunuz işte ne olduğunu. Ben bilmiyorum açıkçası. <laughs> Biliyorsunuz dedikten sonra anlamadım.
Alttakiler şey gelecek arabalar şeyi. Evet.
Ha, gelecek ultimate'lerin parçacığı olabilir değil mi? Bu da zaten araba parçası abi.
Evet.
Biliyorsunuz dedikten sonra ben bilmediğimi fark ettim arkadaşlar.
Bu ne?
Onlar olduğunu düşünüyorum. Burada en memnun olduğum şey bir Tuatara. Hep aynen bak başta bunu söylemeyi unutuyordum. Mumyalar dönüyor dostlar. Bütün mumyalar geri dönecek dostlar. 3.2 ile birlikte sarı mumya, beyaz mumya ve ultimate mumya geri dönecek dostlar. Ve biz de muhtemelen yine birçok kişi alırız. Mumya geldiği zaman bildiğiniz gibi ben çok fazla takipçime aldım mumya. Yine alacağımı düşünüyorum. Sende var mı Levni mumyalar?
Bende sadece beyazı var abi galiba.
Sadece beyaz, sarıyla beyaz yok mu kardeşim sende?
Bana alabilirsin ya.
Yok abi.
Deli sana mı almamı istiyorsun kardeşim?
Ben delo muyum oğlum?
Aa, Orhan gelmiş. <laughs> Oğlum Deli benzettim sesini.
<chuckles>
Alırız kardeşim.
Bende yok. Bende çok bak çok desen de yok.
Sende hepsi var.
Çıkarmak istersen.
Yalan söyleme bu arada. Sende hepsi var.
Yok lan bende vallahi yok.
Ya yürü git var ya.
Beyazı var sadece.
<laughs>
<chuckles> Fakir hesabı.
Fakir hesabı diyor bir de. Benim bildiğim Orhan'ın hesabında hepsi vardı arkadaşlar. Bu da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Görünmediğine bakmayın. Ben size açıklayayım. Ben hepsini ezberledim. Bu Dragon Ball setleri gelecek dostlar. Onların kasası abi. Onların kasası. Bir şey görünmediğine bakmayın yani. Ben şu an görebiliyorum. Biraz kalp gözüyle bakmanız lazım.
<chuckles>
<laughs> Var yani orada, merak etmeyin. Dragon Ball setleri olacak dostlar. Burada en önemli şey ne bizim için? Araba, mumya ve kill sayacı. Bu üçü 3.2 ile birlikte beni çok heyecanlandıran 3 farklı konu dostlar. Bilgi dahilinizde olsun. 3.2 ile gelen mod dostlar Erangel'de olacak, Livik'te olacak ve Miramar'da olacak. Miramar'da olması da güzel abi. Vallahi arkadaşlar bir ton muhabbete baktık abicim. Yani bana kalırsa şahsi fikrim ilk önce ne gelsin derseniz ilk önce abi kill sayıcı gelsin. Gerçi Levin neredesin oğlum, oyunda yoksun ya.
Abi.
2 saat önce girmişsin ya.
<chuckles>
2 saat önce gel lan, senin tabletine şimdi bildirim atıyorum.
Bildirim geliyor abi bir dakika.
Heh.
Vural Sizi davet ediyor diye.
Bak bu arada var ya, bir şey diyeyim mi? Hate'i birkaç haftadır takip ediyorum. Abi sadece evde takılıyor. Yani kendi evinde ve başka bir oyuncunun evinde. Yani bu ev geldiğinden beri ev muhabbeti, yani birçok oyuncuyu dostlar oyundan etti, eve bağımlı yaptı. Onu söylemek istedim. Yani hate üzerinden bunu söylemeye çalıştım aslında. Sizler de hala birer like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Geçelim. Oyuna geçelim. Let's go. Arkadaşlar yeni modun, ay yeni bir modun diyorum ya, pardon. Yeni bilgisayarın ilk livi, üst katımız var. Çok kalabalık. Hop silahımı aldım.
Bayağı abi.
Sen bir sakin ol. Sen bir sakin ol.
Karşıda.
Watch out!
Bunun bir de sen de bir sakin ol. Okey, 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 okey.
Aldım bunu abi. Yukarıda.
İyisiniz, iyisin abi, iyisin.
Aa,
Aa, arka.
adamın çıktığı yere bak ya.
Watch out!
Baydım onu.
Helal.
Çok iyisin. Oo, o ne? O muydu? Tekmiş la bu.
Buydu buydu abi.
Tamam, okey, okey.
Help!
Aa yok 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 yok. Bir tane daha var.
Watch out!
Değil değil mi? Evet.
Neredeydin uçu?
Yukarıda hemen.
Ay çok vurdum lan.
Hayır.
Çekti bile. Var ya çok vurdum adama ya. Aa gördüm.
Önümde galiba abi. Çıkıyorum soldan soldan.
Oğlum arkamdan bir şey geliyor. Bot. Ha.
Biri baygın abi hemen.
Tamam bakacağım şimdi.
Aldım bunu. Üstüne biri atlıyor abi.
Benim mi?
Evet şuraya atladı.
Marked a location. Help!
Ay headshot'ı var. Abi yine bu çocuk geldi beni buldu. Headshot'ı var bu arada.
Safe misin abi?
Safe'im de atlar mı buraya bilmiyorum. Abi inanamıyorum ya.
Geliyorum abi. Nereden vurdu abi?
Şeyde çatıda.
Şurada.
Abi çocuk sürekli bir tepeden bana sıkıyor ya.
Watch out!
Headshot'ı var. Bandaj dönüyorum. Bravo.
Tamam.
Abi bıktım abi bu adamdan ben. Herhangi bir tepeden bana sıkıyor ya. Mal. Ya defol git ya. Ne mal adamsın oğlum sen. Sen yukarı çıkmadan oynayamıyor mu lan bu oyunu? Aa mermi gitmiş.
Help!
Birinin canı yok. Diğeri baygın. Ses var mı Lev'in önünde?
Şu an görmüyorum abi adamları.
Tamam. Aa oradalar la.
Ses var.
Ulan hakkım var gerçi değil mi benim?
Don't give up.
Var var abi.
Var var.
Your teammates can still recall you.
Tamam.
Emre sen korusana, ben kaldırmaya gidiyorum.
Yatalak oldum anasını satayım.
Bir dakika şu an işe bakamıyorum. Görmüyorum çünkü adamı orada.
Çok iyisin, gittim ben.
Oğlum nasıl yumrukladın lan onu?
Galiba abi.
Bitmiş oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
<chuckles> Geldim sana abi.
Sen nasıl adamsın ya? Beni bayarken adam sıkmazsın anasını satayım.
Açım olsa biliyorsun abi affetmem.
Affetmem.
Açık kapalı.
Affetmem gerekiyor oğlum. Kral ben kendi lootuma gideceğim şimdi. Abi bir şey diyeyim mi? Ben kaç kere ölüp geri geldim bilmiyorum ama benim her yerde lootum var.
Tamam abi.
Abi yeni bilgisayar nasıl?
Var ya 10 numara 10.
Kaç FPS alıyorsun? 500 var mı?
Hiç kasmıyor. 500 yok canım, 90. Aa, bot fight'ı.
Ha.
90 yani şöyle hissedilebilir 90 almıyorum ama oyunum kasmıyor öyle söyleyeyim. Ama sen baksan bu 90 FPS demezsin yani öyle söyleyeyim. Sen iPad Pro'ydun değil mi sen?
Evet abi.
Evet abi hiç göstermiyor.
Bunu da arkadaşlar söylemiş olayım. Şimdi siz 90 FPS, tablet 90 FPS ile emülatör 90 FPS'ini karıştırıyorsunuz. Çünkü yorumlarda birkaç kişi çok akıcı değil falan demiş.
Aha solda.
Emülatörde o kadar akıcı olmuyor. Evet gördüm.
Marked a location.
Şu tepeden ineceğim abi.
Mekanın içinde. Burada aynen buradan bakabiliriz.
Altımda direkt var abi.
Aa o başka. Benim dediğim içerideydi.
Şey gitti değil mi abi? Ekran paylaşırken falan donması kasması.
Ha o gitti evet. Tam altında olacak devini. Mal mal yürüyordu en son.
Bak. Aa şurada.
Watch out!
Kayanın arkasında.
Ha gördüm. Bot mu? Aa bot değil. Lan teleport sayesinde ölmeyecekti herif.
Help!
Aa.
Help!
Ölsene!
Ah be ya.
Bir mermilik canı var. Bir mermi attın değil mi lan maça, doğru söyle.
Vallahi abi hiç görmeden sıktım düştü bir mermi.
<chuckles>
Bayılmıyor herif ya arkadaşlar, bayılmıyor ya, inanılmaz. Güzel, bize sıkmış. Kit yok değil mi hala?
Yok bir şey yok. Var var.
Kit var.
Thank you.
Bravo.
HS'si var. Noçu yukarının.
Oynadım.
Peşindeyim Noche. Bandaj dönüyor.
Arıyorum ben.
Canı yok abi.
Okey. Mayıs.
Aa bu şey abi seni darlayan.
Bu ikinci de bu maçta çok darlama yaşadım.
Buradan hala sıkıyorlar abi.
İkinci kişi bu.
Bak burada.
Watch out!
Oha kaç kişi onlar?
Thank you. Neredeler lan Levni?
Abi bize sıktıkları yer var ya 3 baygın.
Oğlum ne yapıyorsun adamlara? Ne yapıyorsun? Biz de oyun oynayalım. Ne yapıyorsun? Oho. Bir de 3 baygın diyor utanmadan. Oyun bitti.
Watch out!
Şurada abi bir kişi kaldı istersen.
Bırak kaldırsın adamlar ya. Bırak ya. Bu ne abi ya?
<chuckles>
Utanmaz arlanmaz ya.
Şey abi senin için yeleklerini kasklarını kırıyorum ya.
<laughs> Oğlum ateş etmeye başladıktan sonra solda 500 tane ölüm mesajı çıktı oğlum.
Öldürmek için değil. <chuckles>
Aa ne kadar kötü bir şey bu ya. Nerede adamlar? Görmüyorum ki ben.
Watch out!
En son şurada kaldırıyordu abi bırak. <chuckles> Abi şurada abi biri taşın arkasında.
Watch out!
Ya Noche oğlum.
Oho.
Aa, Lev niye söylüyorum? Bu sefer Noche başlıyor.
Öyle bakınca
İnanamıyorum ya. Benim de bay.
Aa arkamda.
Help!
O vuruyor. Aa farklı pardon.
Watch out!
Bak başka takım çıkar oradan vurur işte, gördün mü? Benle oynayacaksın ha?
bakmıyor abi.
Bakmıyor evet, bakmaz ki, adam alacağını aldı bizden. O ne?
Aa.
Oha!
Aa, alana düşürdüm onu.
Arkamız gelmiş abi. O arkayı vurdum abi, diğerini bilmiyorum.
Bir tane şu evde var.
Marked a location.
Anam anam anam.
Hı, görüyorum adamı. Tipe bak ya. Sınırsız üçüncü şahıs, sınırsız.
Bak harbiden.
Benim yaşadığım bug'ı gördün mü abi?
Görmedim de bu adamın sınırsız üçüncü şahıs yaptığını gördüm ama. 20 saniye var. Koşmamız lazım.
Tamam.
Önümüzde bence adam var abi.
Çektim çektim araba.
Tamam.
Donmuş abi o.
Son mu?
Evet.
Aa, son.
Son son abi.
Okey. Enteresan bir maçta. Yani uyuz
Evet.
Victory belongs to us.
tipler vardı vallahi. İyi kazandık arkadaşlar. Gerçekten bu tiplerin içinde maç kazanmak başarıdır yani. Abi adam sınırsız üçüncü şahıs falan yapıyor yani. Bak gelir gelmez dans eden bir tane tip var bizde de işte.
Ya abi spreyi atmama izin vermedin ya.
Oğlum daha bak spreye başladın, sol tarafta pat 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 dedim, ne oluyor abi? Benim hayalimde o sıra AFK bekleyen adamlar var böyle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere, bay bay.